Benim bayağıdır düşündüğüm bir konu. Genshin Impact mi yoksa Honkai Star Rail mı? İlk Star Rail çıktığı dönemlerde benim de ufak tefek şüphelerim vardı. Ama son zamanlarda bu iyice kanıtlanır nitelikte. Hangisini seçeceğimi biliyorum. Videoya geçmeden önce eğer Genshin Impact ve Honkai Star Rail içeriklerini takip ediyorsanız Discord kanalıma aşağıdaki davet linkinden katılabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Bunun dışında abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Hiç uzatmadan konuya gireceğim direkt. Soru basit. Genshin Impact mi Honkai Star Rail mı? Yani bizim aslında burada karşılaştırmamız gereken şey şu. Evet, bir oyun açık dünya oyunu, bir diğeri ise açık dünyaya sahip değil. Ama nitekim de hikayeleri var. Ve hangisinden zevk alacağınız tabii ki de size kalmış. Benim herhangi bir seçimim sizi etnik olarak etkileyemez. Belki fikir sahibi olabilirsiniz. Ama ben bir şeyi sevmiyorum diye siz sevmemek zorunda değilsiniz tabii ki de. Karşılaştırmayı en basitinden şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar, Türkiye gacha oyunları kategorisine daha yeni yeni alışıyor ve bakış açımız bazı noktalarda biraz yanlış bana soracak olursanız, ki ben bunu YouTube kanalımı açtığım ilk dönemden beri tartışıyorum sürekli olarak. Yani insanların bu oyunlara bakış açısının yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkler için öncelikli kategori hikaye değil. Hikaye olmadığı için bence burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani ilk öncelikle açık dünya olmasını Genshin Impact'in bir kenarıya kaldırıyorum. Tabii ki de ben bu arada şöyle bir dipnot geçeyim. Açık dünya oyunlarına bayılırım. Ama o kısma da geleceğim. Aması var. Açık dünya kısmını bir kenarıya kaldırdık. Peki tamam, bizim için önemli olan ne? Arkadaşlar, gacha oyunlarında eğlenebilmeniz için hikaye ne kadar iyi olursa olsun, içindeki tasarımlar ne kadar iyi olursa olsun, isterlerse mükemmel yapsınlar her şeyi. Ama eğer ki oyuna gelen hikayeyi daha iyi oynamanızı sağlayacak karakterleri, tasarımını sevdiğiniz karakterleri alamıyorsanız eğlenemezsiniz. Gacha oyunlarının en öncelikli, önemli noktası bu arkadaşlar. Yani gacha oyunlarının ne olduğunu anlamak istiyorsanız ilk önce bu kuralı bir kabul etmeniz lazım. Eğer bir karakteri almanız o oyunda nispeten daha kolaysa, eğer ki şöyle düzelteyim bu cümlemi, eğer ki oynadığınız gacha oyununun içerisinde yaptığınız görevler sizleri, yaptığınız etkinlikler sizleri iyi ananı sikeyim. Eğer ki gacha oyununun içerisinde yaptığınız eventlar ve görevler sizleri ödüllendiremiyorsa, yani şöyle diyeyim size, oyuna bir event geldi. Genshin Impact veya Honkai Star Rail. Şimdi karşılaştırmalara başlıyoruz. Genshin Impact'te bir event geldi. Hangi event olduğunun önemi yok arkadaşlar. Event geldi ve size toplamda verdiği pull sayısı, hadi ortalama gerçekçi bir rakam vereyim, 5 diyelim, tamam mı?
Siz bu 5 tane pull'la ne yazık ki o event'ta, o event döneminde gelen karakteri alma ihtimaliniz oldukça düşük. Tabii ki de gacha oyunu oynuyorsanız şunu da bilirsiniz. Siz pull'larınızı isteyebileceğiniz veya istediğiniz bir karakter gelene dek saklamak veya biriktirmek zorundasınız. Yani ister istemez çok para yatırmıyorsanız biriktirmek zorundasınız arkadaşlar. Bu işin bir gerçeği. Ama hem biriktirdiniz hem biraz harcadınız ve size 5 pull geldi. Ne yazık ki bu herhangi bir şekilde size şansınızı arttırmıyor. Ya tabii ki de gacha oyunu bir şans oyunudur ve 5 tane de çıkartabilirsin. 5 tanenin 5 tanesini, ama bu oldukça düşük bir rakam. Oldukça düşük bir şans. Peki tamam. Şimdi kıyaslamanın diğer yüzü. Honkai Star Rail'a bir event geldi. Arkadaşlar burada işler civcivleniyor. Neden? Ben sorunun cevabını şimdiden size vereyim. Genshin Impact mi, Honkai Star Rail mi? Tabii ki de Honkai Star Rail. Çünkü oyuna bir event geldiğinde arkadaşlar ondan aşağıya kullanmıyorsunuz. Minimum 10. Ben size bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü her patch geldiğinde Genshin Impact'in birinci yıl etkinliği diye, bilmem ne etkinliği diye ayda yılda bir getirdiği o 10 tane pull dağıttığı, beleş pull dağıttığı bir event oluyor ya. Teker teker gidip claimliyoruz oradan bir hafta içerisinde. Adamlar Honkai Star Rail bunu her event başında, her patch güncellemesinde getiriyor. O yüzden minimum 10 pull'la başlıyorsunuz o event'a. O karakterin geleceği dönem. Peki tamam. Abi 5 tane vermiş az diyorsun, 10 taneye fazla mı diyorsun? Benim demek istediğim şey şu. Arkadaşlar 5 vermiyor, 10 veriyor ama bu 10'u zaten beleş veriyor ve üstüne event'tan da alıyorsunuz. Event'tan da bir 10 aldığınızda 20'ye falan tekabül ediyor Honkai Star Rail içerisinde. Bu yüzden benim o önemli dediğim nokta var ya, gacha oyununda siz ödüllendiriliyor musunuz? Ödüllendirildiğiniz noktada o patch'te gelecek sevdiğiniz karakteri alma şansınız ne kadar yüksek? Veya o karakteri almak için event'ları uğraşarak bitirdiğinizde, görevleri uğraşarak bitirdiğinizde, vaktinizi harcadığınızda o vaktin karşılığını alabiliyor musunuz? Olay bu. Benim için en önemli nokta ve o gacha oyununu oynanabilir kılan nokta bu. Peki en basit karşılaştırmayı zaten yaptık arkadaşlar. Yani öte yandan Genshin Impact ortalama olarak her patch başında size event'larla beraber 5 pull vesaire 8 pull verirken Honkai Star Rail daha 10 minimum pull'la başlıyor ve bunu beleş veriyor. Event'ı falan boş geç. Peki tamam. Pull kısmı biraz ne diyelim, çıkarcı bir yaklaşım açısı diyelim arkadaşlar. Çıkarcı yaklaşım açısını bir bırakalım. Ama gacha oyunu oynadığımız için, şans oyunu oynadığımız için bu kısım bizim için aslında önemli. Yine de boş verdik. Onu kaldırdık bir kenara. Oyun içerisine gelen eventlar ne kadar eğlenceli ve ne kadar özenili. Ya bunun tartışmasını çok uzun zamandır yapıyoruz. Ki hatta belki benim kanalımda sırf bu konu için bazı birkaç videolar vardır. Genshin Impact'te gelen eventların içinin boş oluşu, o event için tasarlanan her şeyin sıkıcı oluşu, yeni sistem getiriyoruz deyip eğlenceli olduğunu düşünüyoruz deyip aşırı sıkıcı eventlar koymaları vesaire.
Bunları hepimiz zaten biliyoruz. Genshin Impact fanlığı yapmamıza gerek yok ki benim kanalımda yüzü aşkın Genshin Impact videosu var. Bilirsiniz, hikayesini aksatmam, genelde takip ederim. Ki şu anda oynamıyor olmama rağmen az buçuk hikayesini takip ediyorum. Genshin Impact'in eventları biraz zayıf arkadaşlar ve ben bunu hikaye ekibine dayandırıyorum. Yani aslında Honkai Star Rail çıktıktan sonra Genshin Impact'in ekibinin, köklü ekibinin büyük bir kısmı Honkai Star Rail'a geçti arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ama artık öğrenmiş oldunuz. Peki Genshin Impact'in eventları zayıf. Hikaye güncellemeleri zayıf ve eksik kalıyor. Honkai Star Rail öteki yandan arkadaşlar kelimenin tam anlamıyla mükemmel. Ama şu dipnotu da Honkai Star Rail için geçeceğim. Biliyorsunuz Genshin Impact ilk dönemlerinde, ilk patchlerinde, oyun daha ilk çıktığı dönemlerde hikayeleri, eventleri çok eğlenceliydi. İnanılmaz detaylı, inanılmaz eğlenceli ve inanılmaz duygusallardı. Şimdi aynı durumu Honkai Star Rail'da yaşıyorum ben. Özellikle Penacony görevleri geldiğinde görevin hem beni mutlu ettiği yerler var, hem güldürdüğü yerler var, hem de üzdüğü yerler var. Yani aslında o kadar iyi işlenmiş bir event, o kadar iyi işlenmiş bir harita, o kadar iyi işlenmiş bir görev arkadaşlar. Peki bu böyle devam eder mi? Ama bana soracak olursanız köklü takımların, köklü hikaye takımlarının Honkai Star Rail'a geçtiğini bildiğimden ötürü ben bunun bu şekilde, bu kalitede devam edeceğini düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel görüşüm. Yani aslında şöyle birkaç adım uzaklaşıp baktığımız duruma Genshin Impact'in hikayeleri, eventleri zayıf kalıyor. Hem ödüllendiricilik açısından hem hikayenin duygusal derinliği açısından zayıf kalıyor. Öteki yandan Honkai Star Rail hem ödüllendirici bir oyun hem de arkadaşlar hikayenin derinliği, duygusallığı, üzebiliyor <laughs> olması bu sizi yakaladığını gösterir ve en azından beni yakalıyor. Bundan ötürü de Honkai Star Rail direkt alıyor diyebilirim. Yani tabii ki de açık dünya seviyorsanız Honkai Star Rail sizin için uygun olmayabilir. Tur bazlı oyun sevmiyorsanız Honkai Star Rail sizin için uygun olmayabilir. Ama özellikle tur bazlı diye oynamayan insan sayısı çok fazla. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim şu ana kadar oynadığım, çok uzun yıllardır gacha oyunlarını oynuyorum ve gacha oyunlarının çoğu tur bazlıdır arkadaşlar. Tur bazlı oyun sizin gözünüzü korkutmasın. Burada Honkai Star Rail üzerinde hikayenin derinliği, karakterlerin tasarımları ve ödüllendiriliyor olmanız. Yani hikayeyi takip ettiğiniz ve eğlendiğiniz sürece o savaşların tur bazlı olması sizin gözünüzü korkutmasın. Çünkü zaten oyun full otomasyon modunda. Yani siz o savaşlara girdiğinizde, otomatiği açtığınızda siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Oyun kendisi oynuyor ve geçiyor. Yani Honkai Star Rail mobil oyun olarak tasarlandığı için özellikle bilgisayarda oynasanız veya tablette oynasanız sizin için çok kolay arkadaşlar. O yüzden siz o tur bazlı savaş kısımlarında uğraşmıyorsunuz, vaktinizi orada kaybetmiyorsunuz. Sizin vaktiniz Honkai Star Rail'ın içerisinde hikayeyi okumakla, hikayeyi yaşamakla, hikayeyi görmekle geçiyor. Ki benim istediğim kısım da bu zaten.
Genshin Impact'te evet açık dünyayı keşfediyor olmak güzel bir deneyim sağlıyordu bana. Ama geldiğimiz noktada artık açık dünyayı keşfetmek sadece keşfetmekle kalıyorsunuz, ödüllendirilmiyorsunuz. Bundan ötürü de kendimi biraz köle gibi <laughs> hissediyorum Genshin Impact'te ve bundan ötürü de zaten oynamıyorum arkadaşlar Genshin Impact'te. Arada bana soruyorlar hani abi eklemeyecek miydin beni vesaire. Oyuna girmiyorum ki. Yani yüklü bile değil. Kaldırdım tamamen. Videonun sonuna ek olarak arkadaşlar, evet başlıkta attığım gibi Honkai Star Rail'da birinci yıl ödüllerinden bize temizinden <laughs> 30 tane pul verecek arkadaşlar. Bunu Genshin Impact hayatı boyunca yapmadı. Yani Genshin Impact çıktığından beri tek seferde 30 pulu hediye etmedi abi oyunculara. Yani oyuncuların bu kadar mı dersiz abi? Bu kadar mı dersiz yani? Ama öteki yandan beni mutlu eden kısım, ben zaten Honkai Star Rail oynuyorum abi. Genshin Impact oynayan arkadaşlara da kolay gelsin diyelim. Ben 30 pulumu alır, paşa paşa oynarım, istediğim karakteri de alırım. Veya almak için çabalayabilirim en azından. Genshin Impact'te onu da yapamıyorsunuz. Çabalamayı deniyorsunuz ama elinize hiçbir şey geçmediği için 15, 15, 15 ala ala hiçbir yere varamadığınız için arkadaşlar ne yazık ki olmuyor. O halde videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videonun konusu ne olsun diye düşünüyorum bazen. Sizin aklınıza sorular gelirse sizin sorularınızı yanıtlayabilirim. Hikayesel olarak özellikle Honkai Star Rail noktasında merak ettiğiniz konular varsa bu konuları yanıtlayabilirim. Bir sonraki videonun da Honkai Star Rail ile alakalı olmasını isterim. Genshin Impact'ten merak ettiğiniz hikayesel noktalar varsa, Arlecchino geliyor galiba. Onunla ilgili bazı detaylar ve soru işaretleri var. Hani bunlara dair meraklarınız varsa aşağıya yorumlara yazın. Ben size oradan belki bir video çıkartabilirim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere.